Haberin merkezi Değişim TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ben Kader Topal. Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Evet değerli izleyenler, bültenimize muhabirlerimizin yaptığı ilk haberle başlayacağım. Her yörede farklılık gösteren ve kış ilacı olarak nitelendirilen turşuların yapımına başlandı. Şanlıurfa'da yapılan ev yapımı turşular raflardaki yerini alırken bizler de sizler için turşu nasıl yapılır, nasıl ayarlanır ve nasıl saklanır? Bütün bu soruları araştırdık. Detaylar ise haberimizde. Biliyorsunuz kış aylarında en çok tüketilen yiyeceklerden biri de turşu. Turşu kullanırken veya turşu yapılırken nelere dikkat edilmeli?
Yani tuz oranına, limon tuzu oranına dikkat edilmeli, yıkanmalı. Bu şekilde yani. Her elden turşu tutmuyor zaten.
Evet. Peki turşularınızı nasıl yapıyorsunuz? Genellikle hangi turşu yapıyorsunuz? Daha çok Urfalılar hangi turşuyu tercih ediyor?
Yani karışık
Sofralarda farklı bir garnitür olan turşular, bazen sofraları süslemek bazen de sağlıklı olabilmek için tüketiliyor.
Var.
Evet.
Beyaz lahana turşumuz var.
Erik turşusunu daha çok kimler alıyor hocam?
Erik turşusunu genelde şeyler yani İstanbul, Ankara, İzmir yani il dışına gönderiyoruz ve ilçedeki yabancılar alıyor.
Evet.
Yöreden yöreye değişiklik gösteren turşular Şanlıurfa'da ise daha çok karışık biçimde tüketiliyor.
Bu kadar yani. Karışık turşular limon tuzu, tuz ve su zaten.
Peki turşunun bozulup bozulmadığını nasıl anlarız?
Şimdi üzerinde barlanma olduğu zaman o turşu yani doğal bir turşudur. Barlanma olan turşular güzel. Sadece onun bar
Özellikle geçtiğimiz senelerde Covid-19 salgını nedeniyle satış rekorları kıran turşuların yapılışına başlandı.
Yani zaten onun kimyasal bir madde katılmadığının ispatıdır. Yani barlanan turşu da yani doğal turşudur o.
Evet.
Normal doğal turşu barlanır üstü.
Mesela diğer fabrikasyon turşular var, onların raf ömrü 2 yıl. Onların içine işte kimyasal koydukları için, koruyucu madde koydukları için onların raf ömrü daha uzun.
Evet, taze yapılan bir turşu ne kadar sürede tüketiliyor?
Bağışıklık sistemini güçlü tutmak isteyen vatandaşlar, bu senede önce uzmanlara kulak verdi, sonra da turşuya yöneldi.
Kaç günlük açılmaması gerekiyor turşu?
Ya bir hafta, 7 gün, 8 gün, 10 günde falan maksimum. Şimdi genelde bir de bu var. Mesela malzeme getiriyorlar Urfalı ev hanımları, işte biz malzememizi aldık, suyunu bir türlü kıvamını tutturamıyoruz. Bunu siz bize yapın diyorlar. O şekilde de bir hizmet veriyoruz yani. Son yıllarda artık yani mesela çok ısrarcı oluyorlar, şey yapıyorlar.
Evet.
İşte biz malzememizi aldık. Mesela domates alıyorlar ekstradan.
Yürüyüşle sağlıklı yaşama dikkat çekmek amacıyla kamu kurumlarının katılımıyla da sağlık çalışanları tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'de yürüyüş gerçekleştirdi.
Uluslararası Herkes İçin Spor Federasyonu, TAFISA, tarafından 1991 yılında 3-4 Ekim Dünya Yürüyüş Günü olarak ilan edilmiştir.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü olarak 1-7 Ekim Dünya Yürüyüş Haftası kapsamında Şanlıurfa ilimizde bulunan tarihin sıfır noktası olan Göbekli Tepe'ye yürümüş bulunmaktayız. Bizim bu yürüyüşteki amacımız gelecek nesillere sağlıklı
Bu kapsamda, yürüyüşte sağlıklı yaşama dikkat çekmek amacıyla kamu kurumlarının katılımıyla sağlık çalışanları tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'de yürüyüş gerçekleştirdi.
Sağlığın doruklarına diyerekten sözümü bitiriyorum.
Yürüyüşte her gün 10.000 adım yazılı pankart ile günün önemine dikkat çekildi. Dünya Yürüyüş Günü etkinlikleri ile gündelik hayatımızın içine fiziksel aktiviteyi entegre etmeyi teşvik etmek amaçlanmaktadır.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü olarak 1-7 Ekim Dünya Yürüyüş Haftası kapsamında
Harran'da Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla sürdürülen asfalt yol çalışmaları ağı her geçen gün büyümeye devam ediyor.
Belediye ekiplerinin yoğun çalışması ile Başkaragöz, Büyüktaşlıca, Küçüktaşlıca, Şimşek, İblis Kubbesi ve Şahin Mağarası kırsal mahalleleri arasındaki grup bağlantı yolunda asfalt serim çalışmaları tamamlandı. Başkan Özyavuz ise yaptığı açıklamada Harran'ın genelinde asfalt seferberliğinin tüm hızıyla devam ettiğini kaydetti. Merkez ve kırsal ayrımı yapmaksızın çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi ekipleri, gayretli çalışmaları sonucu Harranlı vatandaşlara kaliteli hizmetleri ulaştırmaya devam ediyor. Bizim tek bir derdimiz var, o da Harranlı vatandaşlarımızın memnuniyetidir. Harran'ın birçok noktasında çalışmalarını sürdüren ekiplerin sonraki durağı Ekvel Küçük Koyunluca mahallelerini turizm yoluna bağlayan grup bağlantı yolunda çalışmalarına başlayacaklardır.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir iş yerine giren hırsız umduğunu bulamayınca prize takılı iki cep telefonunu alarak uzaklaştı. O anlar ise güvenlik kamerasına işte böyle yansıdı.
Hırsızlık olayı Siverek Viranşehir Karayolu üzerinde bulunan bir markette meydana geldi. Gece saat 03.30 sıralarında müşteri gibi işyerine giren hırsız, market sahibinin uyuduğunu fark etmesi üzerine priz takılı iki pahalı cep telefonu alarak uzaklaştı.
Anlar ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Güvenlik kamerası görüntülerinde hırsızın müşteri kılığında markete gittiği görülüyor. İçeride kimsenin olmadığını ve market sahibinin de uyuduğunu fark etmesi üzerine kasa bölümünü karıştırıyor. Orada umduğunu bulamayan hırsız, dışarıda priz takılı iki cep telefonunu şarj kablolarıyla birlikte alarak uzaklaşıyor. Polis, görüntülerde eşkalini belirlediği hırsızı yakalamak için çalışma başlattı.
Şanlıurfa'nın merkez ilçesi Eyyubiye'nin yeşillendirilmesi için büyük, büyük ölçekli projeler uygulayan ve tüm mahalleye yeşil alan kazandırmak için gerekirse kamulaştırma yoluna giden Eyyubiye Belediyesi parkların ve yeşil alanların korunması için de büyük emek harcıyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un talimatı doğrultusunda ilçedeki tüm parkları sürekli bakımlı tutmak için büyük bir çaba harcayan Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, sonbaharın gelmesiyle birlikte bakım çalışmalarına hız verdi.
Adım Mehmet Emin Karakaş. Park eksiğimiz var. Burası çok güzel bir park. Burası uzun park. Biz uzun park olarak biliyoruz. Parklarımız temiz. Başkana aşağıda Akçakale yolunda yaptığı park için çok çok teşekkür ediyoruz.
Parklarda bozulan çimleri yeniden eken ekipler, kuruyan ağaçların yenilenmesi, mevcut olanların sulanması, kamelya, bank ve çöp kovalarının bakım ve yenilenmesi işlerini büyük bir titizlikle yapmaya devam ediyor.
Mevsim şartlarından dolayı şu an parklarımızda bulunan yamalar, yani vatandaşın kullandıktan sonra çimlerin zarar görmesi.
Yemyeşil Eyyubiye için günde yaklaşık 10 saat çalışan ekiplere teşekkür eden vatandaşlar, ilçenin farklı mahallelerinde Başkan Mehmet Kuş döneminde yapımı tamamlanan 38 park için teşekkür ederken, yine ilçeye kazandırılan 180 dönümlük millet bahçesi için de minnettarlıklarını dile getirdiler.
Ağaçlarımızın sökümünü, onların yerine yeni ağaçların dikimi, bir yandan da atölye ekibimiz parklarımızda bulunan piknik masası, bank, kamelyanın yenileme çalışmaları devam ediyor. İnşallah ilkbahar sezonunda vatandaşlarımız parklara çok güzel bir şekilde hazır olacaktır.
Evet değerli izleyenler, şimdi de tansiyonun en çok yüksek olduğu yerlerden biri olan Filistin ve İsrail'e kameralarımızı çeviriyoruz. Filistin Sağlık Bakanlığı İsrail saldırılarında hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısının 687'ye, yaralı sayısının ise 3800'e yükseldiğini açıkladı.
İsrail ve Hamas arasındaki çatışmalarda can kaybı artıyor. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, İsrail saldırılarında hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısının 140'ı çocuk 105'i kadın olmak üzere 687'ye, yaralı sayısının ise 3800'e yükseldiği bildirildi.
دير بالك، طب دير بالك من الشظايا.
İsrail tarafından ise devam eden saldırılarda 900 kişi hayatını kaybetti.
هي هي. هو المربع اللي قالوا.
157 Si ağır 2616 kişi de yaralandı.
هي هي كمان. كمان.
Haliliye Belediyesi bünyesindeki millet evlerine hem meslek öğrenmek hem de hoş zaman geçirmek isteyen kursiyerlerin ilgisi yoğun oluyor.
Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü, kadınlara yönelik pozitif ayrımcılıklarını hizmete sunduğu merkezler ile devam ettiriyor.
Sadece siyah iplik yok mu arkadaşlar?
Dolaba bak.
Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatları ile hayatın her alanında kadınların yanında olan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Milletevleri ve bünyesindeki merkezler ile kadınlara yönelik meslek edindirme ve hobi kurslarını hizmete sunuyor. Ahmet Yesevi, Süleymaniye ve Sırrın Milletevi'nde el sanatları, dikiş nakış, kuaför, okuma yazma ve Kur'an-ı Kerim kurslarına katılan kadınlara, usta öğreticiler tarafından teorik ve uygulamalı eğitimler veriliyor. Kadınların yoğun ilgi gösterdiği bu kurslara çocuklarıyla katılan anneler ise çocuklarını kreşe bırakmanın rahatlığını yaşıyor.
Sen de otur bakalım.
Kreş hizmetinin de sunulduğu millet evlerinde, anneler kurslardan aldıkları eğitimlerle meslek öğrenirken, çocukları da akranlarıyla eğlenceli zaman geçirmenin keyfini yaşıyor.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, ilçedeki çalışmaları ve sorunları yerinde görmek için mesaisine erken saatlerde saha gezisi yaparak başladı.
Sabahın erken saatlerinde mesaisine başlayan Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli yaptığı saha gezileriyle sorunları ve talepleri yerinde inceliyor.
Başkan Baydilli, teknik ekibiyle birlikte erken mesaiyle sahada gezerek yapılan çalışmaları inceledi.
Hayır olsun inşallah. Senin kardeş şeyden mi? Eski yerinden.
Çankaya Mahallesi'nde saha gezisine başlayan Başkan Baydilli ve ekibi sokak sokak yürüyerek Çankaya ve Şenevler'de inceleme yaptı.
Tamam.
Başkan Baydilli yolda karşılaştığı vatandaşlarla sohbet ederken, taleplerini dinleyip çözümü noktasında ilgili birimlere talimat verdi.
Sabah sabah ne yapıyorsun? Erkenci misin? Yerde çalışmıyorsun.
Sabahın erken saatlerinde verimli bir saha gezisi gerçekleştirdiklerine değinen Başkan Metin Baydilli, sahada karşılaştıkları sorunların hızlıca giderilmesi adına saha gezilerinin önemli olduğunu dile getirdi.
Evet değerli izleyenler, şimdi de 10 Ekim gazetesiyle devam ediyoruz. Bakalım Urfa Değişim Gazetesi bugün sizler için hangi haberleri derlemiş? Urfa Değişim Gazetesi'nin manşetinde turşu yapacakları için püf noktalar, bunları biliyor muydunuz manşeti açılmış. Biliyorsunuz Şanlıurfa'da, daha doğrusu sadece Şanlıurfa'da değil, kış aylarının gelmesiyle her evde turşu yapımına başlanıyor. Muhabir arkadaşlarımız da sizler için turşunun püf noktalarını araştırmışlar. Turşu nasıl yapılıyor, nasıl saklanıyor? Dilerseniz haberimize de girerek inceleyebilirsiniz. Sultanoğlu 27 hesap hakkında şikayetçi oldu. Şanlıurfa'da istenmeyen İl Milli Eğitim Müdürü Asım Sultanoğlu biliyorsunuz kendisi hakkında atılan birçok tweet oldu, birçok haber yazıldı. O 27 kişiden de şikayetçi olduğunu dile getirmiş. Balıklıgöl Hastanesi'ndeki saldırıya tepki, Şanlıurfa Tabipler Odası tepkisini göstermiş. Ruh sağlığını korumak için 5 öneri haberi yer alıyor. Zikir adı altında çocuklara şiş batıran tarikat hakkında suç duyurusu, Şanlıurfa Barosu suç duyurusunda bulunmuş. Şiş batırılan çocuklar koruma altına alındığı haberi de tekrardan bir alt kademesinde yer alıyor. Siverek'te feci kaza, çok sayıda kişi yaralandı. Nisibi Köprüsü'nde Siverek Adıyaman arasında olan bir kazada yanlış değilsem 11 kişinin yaralandığı söyleniliyordu. Kadınlar ihtiyaç sahibi aileler için kıyafet dikiyor haberi yer alıyor. Büyükşehir Belediyesi bünyesinde tabii ki.
21 ilde zehir tacirlerine operasyon yapıldığı haberine yer verilmiş. Haliliye'de aile kavgası, bir ölü 12 yaralı haberi. CHP'li ücretli öğretmen için meclis araştırması istedi. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal. Türkiye'de 8 ayda muayeneden geçen araç kaç araç geçti? Türkiye genelindeki 312 araç muayene istasyonundan bu yılın 8 ayında 7 milyon 732 bin 60 aracın muayenesi gerçekleştirildi haberleri yer alıyor. Evet değerli izleyenler, bizden bugünlük bu kadar. Urfa Değişim TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.